Bir iş vesairesi var ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Biraz şurada arabasını yapalım.
Kırkım makası koyun keçi kıllarını kırpmak için.
Onu da ben bak para yönünden sıkışırsan ben seni idare ederim diyor.
Şimdi bunu bilemek için tabi <laughs> ters çevirmek gerekiyor.
Onu da dedim. Şimdi
Şuradan çekeceksin.
Lafı böyle.
<clears throat>
geldi başladı şey.
Şuraya çıkartacaksın bıçağı. Yani normalde şöyle oluyor ya, şu şekil.
Yok. Dedim
Böyle çalışıyor.
istiyorum,
Bunu çıkaracaksın. Buradan bastıracaksın.
Gerek
Bıçak buraya çıkacak.
sen geleceksin yanıma, ona diyeceğim ki var.
Şuraya bir şey bağlayalım.
Ona göre ben seni ona göre rapor yazacağım.
Rahat çalışalım.
Doktorun yanına gitmeden mi? Gider mi sen eder?
Doktorun yanına rapor yazamaz ki doktor.
Sen
Ben de belki 50 rapor neydim var.
geleceksin yanıma, ben sana rapor yazacağım. Değil mi? Bir kişi dediğine gibi bak,
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın.
kendisi de anladı.
Şimdi şurası makasın içi. Oyuktur burası. Şimdi şuradaki bozukluğu yiyene kadar burayı dışarıdan almamız lazım. Mob zımparada yaparsanız biraz da oval kayık dış bükey yaparsa daha rahat yaparsınız, bir tık da güzel olur. <coughs> Şimdi ben üşendim. Bant zımpara ardından skoç yapacağım. Sonrasını beraber yine devam edelim. Şöyle bıçak yapar gibi şöyle biraz dik diyebileceğim bir açıda.
Şimdi arkadaşlar şunu da bırakmak istemiyorum.
Bu arada şeye almış, bir oda bilmem ne de yapacağım.
Şimdi bakın, bilemesini yaptım. Şöyle içindeki bozukluğa bakarak dışını aldım.
İçinden girene kadar.
Yani içi yemişti birbirini. Şimdi şurası güzel oldu içi. Şimdi aynı şekilde bu taraf. Evet arkadaşlar, bıçağı yaptık. Şimdi skoca vuracağız.
O parayı bırak o zaman bırak.
170 milyar.
Evet arkadaşlar, sıkıca vurduk. Çapaklar neredeyse koptu kopacak kadar.
Sen beni oraya şeyden görme.
İçten müdahale yok. Zaten buna içeriden bir E ile müdahale edilmiş.
Ben
Ondan da biraz bozuktu.
ayağımı koparttı.
Şimdi bakın, bıçak biraz balık sırtı oldu.
Oraya bana yardım Ama dedi.
Böyle olursa daha iyi olur. Şimdi söküyoruz.
Ben senin burada incelerini çevirmek çıkardım. Anladın mı?
Bak senelik unutma, iki kere gelin elması.
Şimdi içe veriyoruz bıçağı.
Sabahlıktan beri bu koyun kuşunu komple o taktı.
Kendi kendine bir çapağını kestiriyoruz.
Allah helal hoş olsun. Evinde yattı, oturdu, yedi, içti, su içti. Senelik iki kere beni yanıma.
Birkaç tur.
Ben çok hep giderdi.
Bir bez alalım.
Namussuzdan, şeyiyle. Laf uydurması bu, elektron kargıda gelin diyor. Nasıl olsa gitmeden gelir dedi.
Abi.
Gelir dedi yani. Koy bu doğru.
Abi öyle abi ya. Ben sana anlattım mı? Mehmet abi iyi bir insandı. Bizden arası çok iyiydi. Yani ben senin iyiliğini anlatmam lazım.
Ya ben zaten kadın diyor, ölünce ölünce geri gelmeyene yolda ya ne yaşamasını rahmet.
Evet arkadaşlar. Koyun kırkım makası bilemesi bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.
Öldü ama bunu kesip çıkmak çok zor.
Olay tamamen içeri bozulmuşsa
Geçti, dokuz bir attı.
bozukluğu yiyene kadar dışarıdan ağzını açmak, bitirmek oraya kadar.
Ben kolay kolay bir insana para alamam.
Daha sonra o kaba çapağı alana kadar skoçta bu
Eğer para istiyorsa
Doğru mu?
tarafı.
alamam, alamazsın sen para vermem.
Ondan sonra kendi kendine birkaç böyle çapağı yedirdiniz mi ondan sonra tamamdır arkadaşlar.
Allah Ben de orası.
Ya sen zaten kadınlığını yapmışsın.
İyi seyirler.